Merhaba arkadaşlar. Treecat Official kanalıma hoş geldiniz. Biz 10 kedi nüfusu, pardon 11 olduk. Bir de ben 12 kişi bu küçücük evde yaşıyoruz. Ve gerçekten de mama yetiştiremiyorum artık. O yüzden bu kanalı açtım. Kanalımı geliştirmeye ihtiyacım var. Bana abone olup kanalımı büyütmeme yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Gerçekten bakın, bu arkadaşların hepsi günde 3 kilo mama tüketiyorlar neredeyse. Yani 2 kilomuz rahat gidiyor. Bir de dışarıda olanlar var. Onları da çekeyim size. Şöyle. Bir de onlar var. Gerçekten kanalımı beğenip abone olup bildirim tuşunu da basarsanız size gerçekten minnettar olacağım. Çok teşekkür ederim.